Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine bakacağız. Kendinizi ve aklınızdaki kişiyi niyetlemeyi unutmayın canlarım. Önce enerjilerden başlayacağım. Birkaç enerji kartı alacağım. Sonra birkaç duygu kartı alacağım. Şöyle bir genel durumuna bakalım istiyorum. Ne durumdadır aklınızdaki kişiler? Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Şu andaki genel durumunu öğrenelim bakalım aklımızdaki kişilerin. Evet. Korkular, kaygılar, kaçmalar, uzaklaşmalar, finansal sıkıntılar. Ne diyeyim? Büyük bir çöküş içerisinde. Yani hiç iyi değil canlarım. Burada bu ay tanrıçasını şey olarak hissediyorum. Ee, sizinle ilgili bir şeyler hissetmek istiyor. Yani şöyle, sizin enerjinizi, sizin sevginizi, ilginizi hissetmek istediği bir dönemde bunu arıyor, bunu bunu merak ediyor, bunu öğrenmeye çalışıyor. Ya da bunu almaya çalışıyor, bunu hissetmeye çalışıyor ya. Yani yanında fiziksel anlamda olmasanız da varlığınızı hissetmeye çalışıyor. Çünkü çok kötü bir durumda çıktı ya. Yani aklınızdaki kişi kaygılar, uzaklaşmalar, finansal sıkıntılar. Daha yani bu destede de çok olumsuz kart yoktur aslında. Ee, enerji kartlarında. Ama bunlar biraz daha şey böyle negatife daha yakın kartlar diyeyim ben daha doğrusu. Olumsuz demeyelim, olumsuzu çağırmayalım ama e, biraz böyle gibi. Yani şu andaki durumu kaygı, depresyon, herkesten her şeyden uzaklaşma, sizden, kendinden uzaklaşma gibi bir durum söz konusu. Finansal anlamda iş, kariyer konusunda biraz da olumsuz bir durumda. E, ödemeleri gecikebilir ya da ödemelerini hiç yapamıyor olabilir. Eline geçen para yetmiyor olabilir. Burada bir sıkıntı yaşıyor. Yani maddi anlamda da sıkıntıları var canlarım. Genel durumu hiç beğenmedim. Peki burada belli zaten neler olduğu. Yani çok açık ve net bir şekilde kendini ifade etti genel durumu olarak, genel enerjisi olarak. Peki duygu kartları alalım. Şu andaki duyguların, hisleri nedir? Az çok anladık ama biz şöyle bir daha derine inmek istiyoruz biraz. Yine uzaklaşma. İki kere uzaklaşma verdi. Bu bir ayrılık da olabilir. Eğer bir üçüncü kişi varsa bir ayrılık da olabilir. Belki de bu ayrılıktan sonra böyle bir sıkıntıya girmiş olabilir canlarım bazıları için.
Maske taktığını söylüyor. Ya belki de bu kaygılı, sıkıntılı, üzüntülü halini bile hiç kimseye gösteremiyor etrafında. Yani duygusal anlamda da bir çöküntü hissettirdi burası bana. Çevresinde çok fazla olumsuz, negatif enerjiler olabilir. E, çevresindeki herkes böyle bir kavga, tartışma, çekişme enerjisinde olabilir. Ay hiç mutluluk yok. Hiç mutluluk yok. Mutluluğu arıyorum, mutluluğu istiyorum diyor. Artık mutlu olmak istiyorum. O kadar olumsuz, o kadar negatif durumlar içerisindeyim ki artık yoruldum. Gösteremiyorum duygularımı, anlatamıyorum hiç kimseye, paylaşamıyorum. Belki de sadece seninle paylaşabiliyordum. Sen de yoksun. Etrafındaki herkes de olumsuz. Belki de bir tek o, dediğim gibi sizin enerjiniz ona iyi geliyor olabilir. Etraftaki herkes olumsuz. Ben de kaçıyorum. Tek başıma kalıyorum. Kimse beni anlamıyor. Kimse beni dinlemek istemiyor. Kimseyle hiçbir şey paylaşamıyorum. Belli bile edemiyorum. O derece bir yalnızlık. Vallahi neredeyse üzüleceğim. Bazı aklınızdaki kişileri tanımasam neredeyse üzüleceğim yani. Üzüldüm de azıcık daha, neyse çaktırmayın artık. Birkaç tane de sembol ondan alalım. Sonra düşüncelerine geçelim. Yavaştan. Bir şey düştü ama nedir o? Göremedim. Hmm. Maneviyata doğru ilerliyor. Şükür. Evet. Mutluluk nerede demiştik? Mutluluk sizde. Kadın ya da erkeksiniz fark etmez. Ama mutluluk sizde. Güzel. Şimdi demiştim ya, şurayı atlamayalım yalnız. Unutuyorum ben böyle daldan dala atlarken. Demiştim ya, bir üçüncü kişi vardıysa artık o üçüncü kişi olmayabilir. Çok fazla uzaklaşma enerjileri verdi. Zaten bunu söylerken de bir fareler kartı geldi. Belki de hayatında olumsuzluk yaratan, dediğim gibi işte sürekli bir kavgalar, tartışmalar, gerilimler yaratan insanlar varsa onları şöyle bir elinin tersiyle bir kenara atabilir. Bu üçüncü kişi dediğimiz kişi bir ilişkisi olan kadın ya da erkek de olabilir. Aklınızdaki kişiyle e, yani ailesinden birileri de olabilir, çevresinden olabilir, arkadaşlarından olabilir. Yani ona iyi gelmeyen insanları artık hayatından uzaklaştırıyor da kendisi kaçıyor diyelim açıkçası. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Üçüncü kişi varsa üçüncü kişiyle de bir ayrılık durumu olmuş olabilir. O derece. Peki dedik ya, biraz daha maneviyata yönelmiş durumda. Artık aranızdaki çatışmaların, anlaşmazlıkların, uçurumların, uzaklıkların, mesafelerin kapanmasını istiyor.
Burada da bir uzaklık var ama bakın burada somurtuyorlar, konuşmuyorlar. İkisi de kollarını, bir kollarını bağlamış, adam ellerini yumruk yapmış. Burada bir şey var, gerilimli bir enerji var. Evet, burada da mesafeler var ama geçen bu karttaki şeyi söyleyememiştim, aklıma gelmişti. Serenat yapıyor. Yani duygularını paylaşıyor. Belki de e, şey yani burada sizinle, size karşı olan duygularını bazı paylaşımlarıyla anlatıyor, anlatmak istiyor olabilir. Atıyorum attığı bir şarkı, işte durumuna, e, hikayesine, şuraya buraya. Ben çok fazla sosyal medya <laughs> kullanmadığım için hiç bilmiyorum ama işte belli platformlarda, sizin görebileceğiniz yerlerde e, bir şarkı, bir resim, bir film, e, daha çok sanatsal bir şekilde ifade etmektir bu. Ama ifade etmektir. E, bir söz paylaşır, bakarsın ki ya bu bize çok uyuyor ya da acaba bu paylaşım benim için mi yaptı? Yani artık e, sanki böyle yavaş yavaş uzaktan uzağa bir iletişim başlatmaya çalışıyormuş gibi. Uzaktan uzağa sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyormuş gibi bir enerjisi olduğunu hissettim. İyi, güzel, güzel bu güzel. Çatışmalar bitiyor. Artık diyor ki ya biz böyle uzaktan uzağa, ben diyor sinirleniyorum, yumruklarımı sıkıyorum ama böyle ellerini kollarını bağlıyor, iletişime kapatıyor kendini. Nereye kadar diyor, artık bir şeyler yapmak lazım. Güzel, aferin sana. <laughs> Güzel gidiyorsun, hadi bakalım. Şimdi şu serenat tepede kalsın. Geçen unutmuşum ama herkes de biliyormuş. Herkes diyor serenat serenat, güzel. Peki nasıl başlayalım? Ne yapalım? Hangi desteği kullanalım? Hiç planlamadım biliyor musunuz? Sembolon'dan devam edelim mi? Çok seviyorum ben bunu, özledim. <laughs> Birazcık Sembolon'dan bakalım. Sonra klasik tarota da geçebiliriz. Bakalım sizinle ilgili düşüncelerinde ne var aklınızdaki kişinin? Yani olmasa şaşardım. Ne diyeyim? Bir dörtlü daha alacağım. Ya işte öyle olur. Şimdi canlarım, düşüncelerine baktığımız zaman bir günah çıkarma sahnesi görüyoruz ilk karttan. Şimdi öyle dedim diye de e, kimse de alınıp gücenmesin. Hani bu bu yani. Ve aklınızdaki kişinin sizinle alakalı yapmak istediği şey de bu. Yani günah çıkarmak derken iyisiyle kötüsüyle kendini anlatmak, yanlışlarının farkına varmak, size bunları net bir şekilde ifade etmek güzel. Yani demek ki bir iletişim istiyor. Yine burada tam olarak bir iletişim vermedi ama düşünce anlamında en azından bunu söylemek istiyor. Evet, ben şu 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 konuda yanlış yaptım. Farkındayım. Beni affet. Bu bu. Bu bu yani. Ve Ve burada şöyle bir şey söz konusu. Belki de Bir, nasıl söyleyeyim? Bir e, tam olarak da şey yapamadım ama bir evlilik durumu söz konusu olabilir ya da e, ciddiyet istiyor olabilir. Aradaki bağlantının, aradaki durumun tam adı konmadıysa bir isim koymak istiyor olabilir. Yani e, ne yaşıyorduk bilmiyorum diyorsanız, yani tam olarak adı yoktu, bir şeyler oldu, bir konuştuk, flört ettik, bir şey vardı ama tam ne olduğu belli değildi diyorsanız, bununla ilgili düşünceleri var. Yani ne olduğunun artık belli olması lazım. Benim de artık bilmem lazım. Onun da bilmesi lazım. Bir şeyler yapmam gerekiyor diyor. Tutkusal anlamda yoğun hisler hissediyor canlarım size karşı. Böyle bir durum söz konusu. Yani e, yoğun, çok yoğun size karşı. Özellikle şey de var burada. Ee, bu bir tek tek başına şey değil bence. Çünkü ben biraz sonra şurayı anlattığım zaman anlayacaksınız. Ya acaba beni sadece tutkusal anlamda mı istiyor, işte başka türlü gelmeyecek mi bana diyorsanız öyle görünmüyor. Şimdi ben burayı anlattığım zaman anlayacaksınız ama bir yandan da şunu da düşünüyor. Ya acaba bana ihtiyacı var mı hayatında? Her şey yolunda gidiyor mu? Ya da işte bazı konularda geçmişte ondan yardım aldıysanız ister istemez olabilir. Ya da atıyorum bir gün birliktesinizdir, bir sorun problem çıkmıştır. Ya dur ben de sana yardım edeyim ya da birlikte yapalım gibi. Ya da ya bilmiyorum, bu sizi merak ediyor bu anlamda yani. Acaba ona yardım eden birileri var mı? Tek başına ne yapıyor? Ya da yardıma ihtiyacı var mı? Yardıma ihtiyacı varsa bak şimdi ben onun yanında değilim, ne yapacağım? Çok e, kendimi kötü hissederim. Yani böyle sizi merak eden bir durumu var. Ya belki ihtiyacınız bile yok sizin ama düşünüyor, merak ediyor. Bence bu bile güzel. Düşünüyor. Peki buraya baktığımız zaman size dedim ya sadece bu kadar değil. Neden? Çünkü e, evet biz e, belki de birlikte karar verdik. Ayrılmaya, işte uzaklaşmaya, iletişimi kesmeye ya da ben bir şekilde gittim bilmiyorum fark etmez diyor. Ama e, ben o gittikten sonra ya da bu iletişim bittikten sonra kendimi daha iyi hissedeceğimi düşündüm. Daha dengeli, daha e, daha ne diyeyim <laughs> yanlış kelime de seçmek istemiyorum ama daha sakin, daha dengeli, e, daha normal hissedeceğimi düşünüyordum diyor. Çünkü sizinle birlikteyken muhtemelen çok fazla duygusal anlamda iniş çıkış yaşamış, e, tam olarak ne yapacağını bilememiş, dengesiz bir ruh haline bürünmüş olabilir. Ama diyor ki onun gidişiyle bu dediğim gibi aramızdaki bağlantı bittikten sonra ben kendimi daha rahatlamış hissedeceğimi zannettim. Daha dengeli, daha sakin bir yapıda olacağımı zannettim ama hiç öyle olmadı. Evet, o gittikten sonra belki benim kalbimde sular duruldu. Ama yani bu sefer de çok renksiz bir kişiliğe dönüştüm. Hayal ettiklerimle yaşadıklarım bir olmadı.
Ya da gerçekten benim hayatıma renk getiren oymuş. Acı çekiyor, Satürn var canlarım. Acı çekiyorum diyor. Zihnimde bambaşka bir şey yaşarken onunla ilgili hayatımda yaşadığım şeye bak diyor. Zifiri karanlık içinde. Ay üzüldüm, vallahi üzüldüm bu sefer. Ciddi ciddi üzüldüm ben bu kişiye. Ama diyor ki işte onunla birlikteyken aslında bu bana çok büyük bir lütufmuş da Rabbim bana akıtıyormuş da ben farkında değilmişim diyor. Bir şey söylemiyorum ben valla. Yazık, günah. Peki. Klasik tarottan devam edeceğim. Yani buradaki durum bu. Dediğim gibi sizi merak ediyor düşüncelerinde. Ne yapıyor, ne ediyor, bana ihtiyacı var mı, bir şeye ihtiyacı var mı? Ee, hayatında neler oluyor? Ay alamadım desteği. Siz görüyor musunuz köşeden? Ay, görünmüyormuş. Şöyle bir kutucuğum var. Buradan deste alamadım. Bir türlü pembe desteği sıkışmış kalın diğerlerine göre. Peki düşüncelerine buradan devam edelim. Sizinle ilgili neler düşünüyor? Ben şeyi merak ediyorum. Madem bu kadar hani duygusal duygusal anlattın. Peki iletişim olacak mı acaba? İçinde iletişimde bulabilecek miyiz bu düşüncelerin? Bakacağız şimdi. Ah. Çok kırdım. Çok üzdüm. Diyor. Yine bir şeytan kartı. Allah Allah. Bu nedir acaba? Oo! Burada bir hikaye çıktı. Öyle bir hikaye çıktı ki. Şimdi anlatacağım size. Neredeydi o? Bir şeytanımız burada. Bir saniye hemen anlatıyorum. Uzaklaştığı bir fare enerjisi vardı. Fareler, yılanlar. Evet. Ve şimdi de şu gelen kartlara buyurun bakın. Canlarım, eğer aranızda bir üçüncü kişi olduysa ya da varsa ya da vardıysa bu, bu bayağı karmik bir ilişki canlarım. Bu kadar şeytan kartı, bu kadar uzaklaşmalar, bu kadar e, ve aşıklar kartıyla birlikte gelmesi. Aa, çok net. Canlarım, bu kişinin hayatında karmik bir partner varmış. Yani üçüncü kişi varmış. Ama artık yok. Bakın yani bunların da üst üste gelmesi aynı yerde. Şeytan kartı neredeyse aynısı bunların ama burada bu iki kişi kadın ve erkek zincirlerle bağlanmış ve başında bir şeytan var.
Birbirlerine mecbur bırakılmışlar. Ve ama burada gayet özgürler ve tepelerinde bir melek var. Çok daha huzurlu bir kart değil mi? Yani burada aslında sizi anlatıyor. Aa, bir ruhsal bağlantınız olabilir, ikiz alev ya da ruh eşi bağlantısı gibi. Ee, burada şundan bahsediyor canlarım. Şöyle bir toparlayabilirsek düşüncelerde. Ben büyük bir hata yaptım diyor üçüncü kişiyle alakalı varsa. Ama yoksa da e, bu şey olabilir. Geçmişte yaptığı hatalar, yanlışlar olabilir. Size karşı yanlış yaklaşımları olabilir. Sizi kıracak, üzecek davranışları olabilir ama üçüncü kişi varsa dediğim gibi burada kesinlikle bir üçüncü kişinin gidişi daha yüksek bir ihtimalle diyeyim ben. Eğer bir üçüncü kişi varsa aranızda. Ama yoksa da dediğim gibi burada geçmişte yaptığı hataların artık bir telafisini yapmak istiyor. Bir barışma isteği var. Bunlar önceki kartlarda ama ben size göstermek için şöyle bir aklımda şimşek çaktı bir anda, o yüzden. Ya da geçmişte sizi kırdığı, üzdüğü konularla alakalı artık düzelmeler, açıklamalar ya da bu konuları toparlamakla alakalı bir isteği var, düşüncesi var diyebiliriz. Daha benim seninle ilgili, bu ilişkiyle ilgili hayallerim çok fazla. Bir yanlış anlamayla bazılarınız için ya da bir kavgayla, bir tartışmayla ya da gerginliklerle biz bu konuyu halledemeyeceğiz. Güzel güzel barışmak, konuşmak, duygularımı ifade etmek, duygularımı ifade etmek, onun da duygularını öğrenmek ve yeniden başlamak istiyorum diyor. Yani şu iki kartı göstermek isterim ben size şöyle. Yani düşüncelere bakar mısınız? Çok güzel çıktı. Ama dediğim gibi eğer araya giren üçüncü kişi enerjileri varsa da artık bu üçüncü kişi enerjilerinde ortadan kalkması var. E güzel, yani ben güzel buldum aslına bakarsanız. Duygusal anlamda çok yoğun bir açılım oldu bu. Çok büyük pişmanlıklar yaşamış belli ki. Yani diğer kartlarda da sembolonda filan da gördük biliyorsunuz ki. Orada da çok büyük e, bir yanlış yapmış. Ya belki de e, şey demiştik ya, eğer üçüncü kişi varsa aranızda, hani demiştik ya bu ilişki bittiğinde ya da bu bağlantı sona erdiğinde ben kendimi mutlu hissedeceğimi düşünüyordum. Öyle olacağını zannediyordum. Dengede olacağımı zannediyordum e, dediği noktada hani bir karar vermiş oluyor ya, atıyorum üçüncü kişiyle alakalı. Onu seçtiği bir tercih yapmış ama bundan bin pişman. Bundan bin pişman. Burada da karma verdi üçüncü kişiye, burada da karma verdi eğer varsa. Ki bu desteği, yani bu açılımı deste seç değildi ama bu açılımı izleyen birçok arkadaşımızda da olmuş, üçüncü kişi varmış yani, bunu söyleyebiliriz. Artık yok ama artık üçüncü kişi gitmiş. Artık e, bu kişi size doğru geliyor ama artık e, buradaki bu yeni başlangıcı siz tetikleyecek misiniz, tetiklemeyecek misiniz? Mesele orada. O zaman şöyle farklı bir desteden alalım. Üç kartta eylemde adımda bulunacak mı diyelim. Yani iletişim olacak mı diyelim. Burada yine çok net vermedi. Hani direkt bir iletişim söz konusu olmayabilir ama burada bu açılımlar kartlarda Bir emin olmak istiyorum sizler için. Tamam. Yine kılıç üçlüsünü aldık. Kupa ikilisini aldık. Şeytanı aldık. İnanmıyorum yani farklı bir deste dedik. Yine aynı kartları aldık. Kaldım öyle. Bu, bu, bu. Canlarım burada e, bir zaman ya da iletişimle alakalı bir bilgi vermek istemedi kartlar. Yine gördüğünüz gibi gözünüzün önünde. Ama dediğim gibi bir ruh bağlantısı, bir karma ve bir üçüncü kişi olduğuna dair tekrar tekrar bize bir uyarı şeklinde farklı bir desteden aynı kartları verdi. Ama bu karmaların çözülmeye başladığını görüyoruz canlarım. Eğer böyle bir durum varsa. Ama yoksa da dediğim gibi bunlar yine çözülüyor. Yani yine olumluya doğru gidiyor ama burada dediğim gibi tamamen sizin kararınızda kalmış. Aklınızdaki kişinin düşünceleri bu şekilde. Ama sizin kararınız ne olacaksa durum oraya doğru bağlanacak. Demek ki burada sizin vereceğiniz karar önemli. Bu kişi gelip size bu durumları, meseleleri anlattığı zaman ya da bir barışma isteğinde bulunduğu zaman sizin kararınız önemli olacaktır. Şuradan üç tane de mesaj kartı alalım. bir, iki, üç olarak seçebilirsiniz ya da hepsini dinleyebilirsiniz. Şok oldum ama şu üç kartı nasıl bulduk farklı destede bilmiyorum. Bu birinci kartımız, mesajımız. Bu ikinci mesajımız. Bu da üçüncü mesajımız olacak. Birinci mesajımızdan başlayalım. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Yok artık böyle bir açılım. Yok. Açılımın özeti geldi. Karma dedik, üçüncü kişi dedik, ruh eşi bağlantısı dedik. Yok artık ya. Seni unutamadım, unutamıyorum. Hep aklımdasın, hep kalbimdesin diyor. Güzel. Sana gelmeyi çok düşündüm. Demek ki düşüncelerinde var gelmek ama biraz zor dediğim gibi. Ya da şu anda bize bilgi vermek istemedi burası. Yani e, sistem bize bilgi, bilgi vermek istemedi bu konuyla alakalı. Ben de zorlamaya çalışmadım açıkçası. Şuradan bir zorlayabiliriz belki son olarak. Bu kişiyle ilgili bilmeniz gereken mesaj ya da e, almanız gereken işaret nedir? Mesajlar alalım. Üç tane de mesaj alacağım buradan. Fırsatlar, başkalarından yardım iste ve toparlanma. Yine çok bilgi vermedi aslına bakarsanız. Bir fırsat çıkabilir karşınıza diyor. Bu kişiyle alakalı, bu iletişimle alakalı belki de olacaksa. Başkalarından yardım isteyin.
Bu hepiniz için farklı bir şey anlamına gelebilir. Bazılarınız için ortak arkadaşlar, ortak tanıdıklar varsa bunlardan bir yardım ve destek ilişkinizle alakalı olabilir. Ee, belki de belki de birileriyle paylaşmak, derdini anlatmak, bu yükten biraz arınmak olabilir bazılarınız için. Toparlanma, artık sen kendine odaklan diyor. Ya burası zaten gelecek. Sistem bunu söylüyor. Bu kişi zaten sana gelecek bir şekilde. Sen kendine bak, kendi hayatına bak, kendini toparlamaya bak diyor. Yani bu kişiyle ilgili yine bilgi alamadık, yine bilgi alamadık. Sistem tokatlıyordu. <laughs> Sistem beni tokatlıyordu bugün. Böyle bir durum oldu canlarım. Açılımımız bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.